Evet dostlar, sıradaki hissemiz Doğan Şirketler Grubu Holding AŞ arkadaşlar. Dohal'e baktığımız zaman neler var? Hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Doğan şirketleri en son 26 Mart'ta arkadaşlar, yani 24 Mart verisine göre değerlendirmişiz. O da neresi? O da tam da şurası. Şimdi buradan baktığımız zaman direncimiz 9.81 ve direncimiz arkadaşlar bakın 2 defa zorluyor, hatta 3 defa zorlamış gibi gözüküyor. Altta da siyah trend çizgisi var. Burada bir sıkışmışlık söz konusu. Buraya dikkat etmekte fayda var. Direncimiz ve desteğimiz gayet güzel çalışmış ama tabii direncimizi biraz daha güncelleyeceğiz. Biraz yukarı almamız gerekiyor. O da şundan kaynaklı arkadaşlar, iğne bıraktığı için. Şimdi 10.02 evet 10.02 bizim için direnç, 11.03 ve 11.79'da bizim için diğer direnç olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak baktığımız zaman destek olarak da 8.38 ve aşağı baktığımız zaman 7.02'de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu da takip edilecek başka bir nokta diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki bunun dışında başka nelerimiz var arkadaşlar? Bakın mavi trend çizgisi arkadaşlar 3 defa bakın en son şurada tanıtmış ama tekrar buraya dokundurmuş. Alttan gelen siyah trend çizgisi arkadaşlar geldiğimiz zaman bakın 24 Mart'ta en son bakmışız, gelmiş buraya tekrar dokunmuş. Bakın arkadaşlar trend çizgileri ve sıkışan üçgen modeli oldukça iyi çalışmış gibi gözüküyor. Şimdi bundan sonra arkadaşlar hacim ne tarafa doğru giderse o kadar iyi hızlı olur ama şu aşamada bu da arkadaşlar bu hissede takip edilecek hisseler arasında yer alan bir hisse diye düşünüyorum. Yukarı veya aşağı yönlü endekse bağlı olarak ama şu aşamada endeksin yatay veya nötr, pozitif gittiğini düşünürsek hissenin arkadaşlar yukarı doğru bir hareketlenmesi olma ihtimali oldukça fazla gözüküyor. Bunu da söylemekte fayda vardır diye söyleyelim. Ama tabii ne yapacağız? Endekse de bağlı bir durum diye bunu da söyleyelim. Ve gelelim Ichimoku Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktı. Dirençleri söyledik. 10.02, 11.03, 11.79. Destek olarak da 8.38, 7.02 ve 6 noktalar karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı, yeşil arkadaşlar. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu. Yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutu var arkadaşlar. Burası bizim için önemli. Baktığımız zaman yalnız kısa vadede aşağı yön hafiften gözükebilir ki bu da hemen hemen nereye siyah trend çizgisine gelme ihtimali varsa 9.20'ler civarına bir bölgeye de tekabül ediyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var kısa vade ama orta vadede olumlu olarak karşımıza çıktı. Hoşuma giden bir durum. Ve gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktasını kontrol ettiğimizde kaçmış hemen kontrol ediyoruz buradan. 9.29. Peki fiyatımız kaç? 9.57. Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapattığı için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bir de daralması söz konusu. Bu daralmadan sonra genelde sert bir yukarı veya aşağı yönlü bir hareket olabilir. O zaman ne çıktı arkadaşlar? Bir daralan bir üçgenimiz var. Bir de arkadaşlar daralan Bollinger Bandımız var. Bu ikisine dikkat etmek lazım ama Ichimoku'da Bollinger Bandı şu aşamada olumlu. Hacme bakalım. Bakın dip noktasındaki hacim 54 milyon lot. Fiyat yukarı çıkıyor. Hacim 68 milyon lota çıkıyor ortalama hacimimiz 10 günlük ortalama hacim. Fiyat yukarı çıkarken hacim yukarı çıkması da gayet olumlu. Yani hem Ichimoku hem Bollinger hem de hacim Doğan Şirketler grubunda olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Gözde Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'na. Gözde Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nda en son kontrol ettiğimizde 22 Mart'ta değerlendirmişiz.
Peki 22 Mart'tan beri neler var? Şöyle kontrol edelim. Bakın 22 Mart tam da burası. Buradayken bizim direncimiz kaç? 18.83. Desteğimiz kaçmış? Bakın daha o zaman buralar dutlukmuş arkadaşlar. 14.24 olarak karşımıza çıktı ve gayet de sağlam çalışmış gözüküyor. Burada herhangi bir ciddi sıkıntımız yok. O zaman yeni bir direnç yapmamız gerekiyor mu? Tabii ki şurası 16.54 bizim için yeni bir direnç olarak karşımıza çıktı. Peki hemen sırayla sayalım. 16.54, 18.83, 21.92 ve 26.61 bizim için direnç. Destek olarak da baktığımız zaman arkadaşlar 14.24, 12.49 ve 8.87'de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Gözde girişimde arkadaşlar bakın güzel bir bant aralığında hareket ederken yukarı doğru bir istisna yapmış. Yaklaşık 4-5 gün veya 10 günlük bir istisna. Hisse kendini arkadaşlar aşağı salmış. Şimdi burada beklenti şu açıkçası. Yani en dip noktası olan bugün itibariyle baktığımız zaman trend desteğimiz 11.65'e 11.50 mi? Hemen bakalım 11.70 lira kadar belki bir ihtimal çekilme olabilir. Ama tabii şu aşamada bizim için en kritik olan yer neresi? 14.24. Ha benim tahminim de ne? Ben size söyleyeyim, şuraya kadar süründürecektir gibi düşünüyorum. 12.47'ye kadar yine siyah trend çizgisi hareketli destek olarak düşünebileceğimiz bir nokta. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar yani buradaki desteğimiz evet 11.70 ama buradaki desteğimize baktığımız zaman siyah trend çizgisi 12.50'ler civarı. Çünkü hem alt direncin hem de arkadaşlar siyah direncin çakışma bölgesini bekleyecek. Buradan sert bir dirençle beraber yukarı doğru pozisyon atma ihtimali olabilir. Benim kendi şahsi düşüncem. Şimdi baktığımız zaman destekleri söylemiştik, dirençleri de söyledik. Hemen bakalım Ichimoku, Bollinger ve hacim nokta değerlendirmemizi yapalım. Ha bir de düşeni kırıp kırmayacağına dair arkadaşlar şöyle bir çizgi bizim işimize yarar mı bakıyorum. Yani açıkçası şuradan baktığımız zaman da düşeni de kırmış gözüküyor mavi trend çizgisine baktığımız zaman. Bu da ileriki günlerde bizim takip edeceğimiz bir bölge. Neyse Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Olumsuz bir Ichimoku bulutu var orta vade için. Peki ağız kısmının daralması bize sert bir hareketin olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Ama bayağı bir daralmış. Bunun biraz daha yatay gitmesi arkadaşlar sertliğin daha da hızlı bir şekilde olma ihtimalini karşımıza çıkaracak. Ama şu aşamada bir daralma var. Sert bir hareket beklentimiz yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Ama alt sınıra baktığımız zaman alt sınırda hafiften yukarıya doğru kafasını kaldırmış. Bu da bizim için en azından kısa vade için olumlu bir düşünce olarak karşımıza çıkabilir. Ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu arkadaşlar şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıkmıyor diye söyleyebiliriz orta vade için. Ama kısa vade için evet biraz bir şeyler olabilir. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası neresi? Hemen onu da kontrol edelim. Şurası kaçmış? 15.35. Peki bizim fiyatımız kaç? Bizim fiyatımıza baktığımız zaman da 15.13. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı arkadaşlar olumsuz ve hacme bakalım. Dip noktasındaki hacmimizi kontrol ettiğimizde buradan kaçmış? 3 milyon 900 bin lot. Peki fiyat yukarı çıkıyor. Hacim kaça çıkıyor? 4 milyon arkadaşlar. Fiyat yukarı çıkarken ortalama 10 günlük hacimimizin de yukarı doğru çıkması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza çıktı. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacim grafiğimiz olumlu dedikten sonra İskenderun Demir ve Çelik AŞ'ye geçelim. İskenderun Demir Çelik AŞ'de kontrol ettiğimizde en son ne zaman değerlendirmişiz? 22 Mart'ta değerlendirmişiz.
Peki 22 Mart'tan beri neler olmuş arkadaşlar? Hemen onu da kontrol edelim. Bakın 22 Mart tam da burası olarak karşımıza çıktı. Şimdi buradan baktığımız zaman bizim desteğimiz kaçmış o dönemde? En yakın desteğimiz 26.67 ve şu aşama arkadaşlar onun etrafında kıvranıyor. Çok da fazla bir şey yapmaya gerek yok. Pardon, 29.67 özür dilerim. Şu aşama bunun etrafında geziniyor. Şimdi buradaki mavi trend çizgileri çok fazla bir işe yaramam çünkü agresif hareketler yapmış arkadaşlar. Bu da depremle alakalı bir dönem. Yani şuradan itibaren langırt diye çıkmış. Sonra tekrar düzeltmesini yapmış. <clears throat> Şu aşamada arkadaşlar genel görüntü bu. Dipten başlayan bir trend çizgimizi yapalım o zaman. Bakın dipten gelen trend çizgimizi şöyle yaptığımız zaman şu anda hissenin mavi trend çizgisi bazına baktığımız zaman gayet de güzel bir yerde tutunma çabası var gözüküyor. Hisse buradan eğer ciddi bir hacme yukarı atabilirse gayet güzel. Peki yeni bir direnç yapma ihtimalimiz olan yer neresi? Yükselemediği bölge 34.36. Yeni bir ondan sonraki direncimiz 40.81 ve ondan sonra arkadaşlar 55.13 ki ütopik bir direnç olarak da karşımıza çıkıyor. Peki destek olarak karşımıza 29.67, 27.80 ve 25.02 de bizim için destek. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa nedir? Yeşil, yeşil, kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumlu mu arkadaşlar? Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar buradan baktığımız zaman. Peki baktığımız zaman alt sınır bize ne diyor? Alt sınırda diyor ki ben diyor daha da düşme ihtimalim olabilir. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyelim. Ichimoku bulutu arkadaşlar şu aşamada olumsuz diye söyleyelim. Hem kısa vadede hem orta vadede bunu rahatlıkla söylemekte fayda var. Gelelim hemen bunun dışında arkadaşlar Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktasını kontrol ettiğimizde 33, 30 hemen bakıyorum 34.01, bakın şuradaki ince siyahlı kırmızı çizgi altında mı kapatmış? Evet, altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Yani Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger Bandı orta noktanın altına kapattığı için olumsuz diyelim ve hacme bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle bakalım. Dip noktasındaki hacmimiz kaçmış şöyle kontrol ettiğimizde 11 milyon lot. Fiyat yukarı çıkıyor. Hacim kaça düşüyor? 7 milyon 400 bin. Ortalama 10 günlük hacim. Fiyat yukarı çıkarken hacmin yukarı çıkmaması bizim için olumsuz. Yani bizim beklentimiz fiyatla hacmin aynı yönde hareket etmesi ama şu aşamada aynı yönde hareket etmiyor. O zaman diyeceğiz Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger Bandı olumsuz, fiyat hacim grafiğimizde olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Qua Granite hayal yapıya şu aşamada. Qua Granite hayal yapıyı da en son 22 Mart'ta değerlendirmişiz Qua Granite'i. 22 Mart'tan beri neler olmuş şöyle hızlıca kontrol edelim. Bakın 22 Mart tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Buradayken arkadaşlar bizim desteğimiz var mı? Destek oluşturmamışız. Çünkü daha nereye gidileceği belli değil. Peki yeni bir destek oluşturmaya gerek var mı? Hemen bir tane oluşturalım. Desteğimiz şu şekilde 59.72 bizim için destek. Direncimiz kaç? 71.59 bakın. Direncimize gelmiş vurmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 gün sonra buradan kurtulmuş. Direncimiz artık arkadaşlar işimize yaramadı. Yaramış ama şu aşamada işimize yaramayacak. Destek olarak da 69.85 şu anda yeni bir desteğimiz oluştu. Peki buradan Qua Granite için arkadaşlar direncimiz kaç? 81.84 olarak karşımıza çıktı. Peki buradan baktığımız zaman hedeflediğimiz bölge ne? Hedeflediğimiz bölge şu aşamada siyah bir bant aralığına gidiyor. Bu bant aralığının tepe noktası olan bugün itibariyle 130'lar arkadaşlar bizim için hedeflenen bölge. Şu aşamada aşağıda bir sürünme harekatı yapıyor ama ciddi bir hacimle girerse yukarı doğru tekrar bir artış potansiyeli sergileyebilir. Bu da bizim aklımızda bulunsun. Genel görüntü bu şekilde diyelim. Direncimizi söyledik, hedefimizi söyledik ve desteğimize baktığımız zaman 69.85, biraz daha yukarı alacağız. Evet. 70.23 arkadaşlar destek. Diğer bir desteğimiz 59.72, aşağıda da 55.44 ile 52.42 de bizim için diğer bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar da takip edilebilir diye düşünüyorum. Ve gelelim hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu bir Ichimoku bulutumuz var diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Baktığımız zaman üst sınır arkadaşlar, üst sınırda yukarı doğru yavaş yavaş çıkmış ama ondan sonra bir duruma geçmiş. Hissediyor ki ben biraz mola vereceğim diyor yükselmeye. Buradan baktığımız zaman evet kısa vadede bir yükselişin yavaşlaması durumu söz konusu. Ama orta vade olumlu bir Ichimoku bulutumuz yükseliş trendi destekler vaziyette duruyor. Ve gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktasını kontrol ettiğimizde hemen şurada Quagrant'te kaçmış? 69.54. Fiyatımız kaç? 75.20. Arkadaşlar fiyatın üzerinden mi kapatmış? Evet. Orta noktanın üzerinden mi kapatmış fiyatımız? Evet. Olumlu arkadaşlar. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımızda duruyor diyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu arkadaşlar olumlu. Bollinger Bandı da olumlu diyelim ve fiyat hacme bakalım. Dip noktasındaki ortalama hacmimiz 897 bin, hatta 1 milyon lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim arkadaşlar 1 milyon 200 bine çıkmış ortalama hacim olarak. O zaman bizim aradığımız neydi? Fiyatla beraber hacmin aynı yönde hareket etmesiydi. Quadrant'te de arkadaşlar bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekler vaziyette karşımıza durdu. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger Bandı olumlu, fiyat hacim grafiğimizde olumlu dedikten sonra arkadaşlar gelelim Sarkuysan Elektrolit Bakır'a. Sarkuysan Elektrolit Bakır'ı da arkadaşlar en son 22 Mart'ta değerlendirmişiz. Peki 22 Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar hissede aslında bir bant aralığına gitme çabası var gözüküyor. Peki şöyle de yapalım bunu biraz güncelleyelim. Şimdi şundan şöyle aldıktan sonra evet şöyle. Şimdi hissede arkadaşlar belli bir bant aralığına gitme çabası var. Hangi bant arkadaşlar? Bakın büyük banda bakalım. Alttan giden siyah trend çizgisiyle üstten giden mavi trend çizgisi, bunlar biraz daha birbirine paralel gözüküyor. Peki hisse şu aşama arkadaşlar yukarı doğru mu yeni bir bant aralığı arkadaşlar karşıma çıkarttık. Şu 28 Şubat'taki arkadaşlar depremde iptal olan seansın verisi. Şu anda baktığımız zaman direncimiz 38.12 direncimize doğru bir yol almış gözüküyor. Desteğimize baktığımız zaman 27.97 arkadaşlar ki 22 Mart'tan sonra arkadaşlar aşağı doğru gelmiş ve buradan doğru yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Bizim burada takip edeceğimiz ne var? Şu aşamada siyah güncellenmiş siyah trend çizgisi bizim takip etmemiz gereken durum olarak karşımıza çıktı. Hedeflediği duruma baktığımız zaman 42.41 ama direncimiz 38.12. Aşağıda arkadaşlar dikkat etmemiz gereken siyah trend çizgisi, şu ilk siyah trend çizgisinden bahsediyorum. 30.30 arkadaşlar, 30.30'un altı bize yavaş yavaş arkadaşlar 19'da getirme ihtimali doğurur. Onu da söylemekte fayda var.
Aşağıdaki desteğimiz 27.97, dikkat edeceğimiz yer 23.01 ve 20.51'de karşımıza çıkan destek noktaları diye söyleyelim. Gelelim Sarkuysan'da arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve hacim değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu bir Ichimoku bulutu var diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Üst sınıra baktığımız zaman üst sınır yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. O zaman diyeceğiz Ichimoku bulutu olumluya doğru gitme ihtimali oluştu. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktasını kontrol ettiğimizde kaçmış? 31.68. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 34.10. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Yani hem Ichimoku bulutu hem de Bollinger bandı olumlu yükseliş trendi destekliyor diyelim. Ve hacme bakalım. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacimimiz 654 bin lot 10 günlük ortalama hacim. Fiyat yükseliyor. Hacim 474 bine çıkıyor. Fiyat yükselirken hacmin de yükselmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diyelim. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu ve fiyat hacim grafiğimizde şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Sarkuysan Elektronik Bakır Sanayi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.